Hadi gel. BulMy. Gel oğlum. Bluş. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar hepinize. Ahmet Cansız, hoş geldin. Merhaba A. Kimse eğer. Ah, çok sıcak var. İkinci kez tekrar çıkarttım BulMy'yi. Bir şeyler alacaktım marketten. Hadi dedim oğlum gidelim dedim. Beraber. Yine hiç olmazsa tuvaletini yapar. Bir şey olur. Bir faydası olur diye. Ceyhun sen de hoş geldin canım. Çok fena sıcak var. Ay. Akşam oldu hala daha hava soğumadı ya. İsmin A. <laughs> Güzel. <laughs> Niye böyle bir A koydun? <laughs> Değişik. Dur gel. Gel bakalım dur. Yine hamam böcekleri başladı. Hamam böcekleri. Çok sıcaktı vallahi hiç çekilmiyor arkadaşlar. Gel. Ilıman neyse birazcık esiyor hava. Biraz esiyor, bu da çok iyi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sibel teyze hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar sekiz yüz otuz bir aboneyiz. bin aboneye çıkmak için sizlerden yardım rica ediyoruz. Abone yardımı, parasal bir yardım değil. Maddi bir külfeti yok size. Mobil ödeme yok, o yok, bu yok. Sadece bir tıklan arkadaşlar. Yardımcı olacaksınız. Yani başka bir şey değil. Sonuç olarak da. Ağacım, köpeğin ismi BulMy. Sen kanala yenisin. Hadi bakayım göreyim yavrum. Ol bakayım şöyle bir güzel abone. Abone bir tıklan oluyorsun. Parasal bir külfeti yok yani. Bir şey de yok. Olur mu?
Sizden rica ediyorum. Gel, buraya gel. Kanalımıza yardımcı olun bu hususta. Tamam mı? Abone olanlar abone oldum dedi. Bin abone olmak için mücadele ediyoruz. sekiz yüz otuz bir aboneyiz arkadaşlar. Az kaldı, ha gayret. Gel, gel, gel bir şeyimizi alalım sonra götüreyim seni BulMy. Gel oğlum. Bak kapanır sonra. Gel, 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 gel. Gel anneciğim. Götüreceğim seni. Bu konuda lütfen yardımcı olun. Sizden tek ricamız bu. Sadece bir tık yani. Başka bir şey değil. Sen zaten çoktan abonesin. <laughs> Sağ olasın. Ya şu bin abone olayım zaten demeyeceğim ya. Bin abonenin şöyle bir bin yüz abone, bin elli abone neyse çıkayım vallahi demeyeceğim ya. Çingene gibi olduk ya. Dileniyoruz milletten. Ne var yani? İnsan bir tık yapacak ya. Ben hiç tanımadığım yemek programı şu bu görüyorum. Bir daha o kanala hiç girmeyeceğim halde yine de bir abone oluyorum yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? Gel. Gel annem. Gel gel gel. Gel anneciğim. Bekle iki saniye beni arkadaşlar, iki saniye bekleyiniz. Bu arada sesi kapatacağım için.
Arkadaşlar beklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aldık alışverişimizi, alışverişimizi yaptık. Vallahi bu o şey yapsın diye geldim biliyor musun? Bisküvit falan, ben böyle abur cubur çok seviyorum. Ondan sonra Ee, onlarla işte ondan beraber karşılıklı yiyoruz. Gofret, işte bir tane şey var, böğürtlenli meyveli soda. Mesela bugün onu çekeceğim resmini. Hani o küçük küçük yazılar var ya, içinde bakacağım nitrit var mı? Nitrit varsa içmeyeceğim. Sakıncalı olabiliyor. Arkadaşlar e, iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Beni beklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızda sekiz kişisiniz. Bu sekiz kişiden dört tanesi vallahi değildir abone. Bir tıklan arkadaşlar, bir abone oluverin yani. Bizi üzmeyin. Bak bu can sizi çok seviyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Sizler bizim kanalımızın baş tacısınız. Mobil ödeme yok, bir tık yok, bir şey yok. Yani böyle bu kadar kendinizi kasmayın arkadaşlar. Ya sizler bana söyleseniz var ya, ben hemen olurum biliyor musunuz? Kıyamam sizlere. Deyin bana kanalıma gel abla abone ol, hemen olurum ben. Anlatabildim mi? Bir de sizleri desteklerim. Daha böyle başarılı olasınız. Başarılı olmak için ne yapılması gerekli. Yani ben dediğim gibi ben insanları çok severim. Gel. Ben de öyle hep birinci ben olacağım bir hırsı yok. Herkes birinci olmalı. Herkesin hakkı. Anlatabildim mi? Bazı insan var her şeyin en iyisini yemek ister, en iyisini giymek ister. Efendime söyleyeyim en iyisi e, onun olsun, en zengin o olsun. Öyle bir şey yok. Herkes etten kemikten yaratılmış ve bizler eşitiz arkadaşlar. Bakın din, dil, ırk bunlar hiç fark etmiyor. Öncelikle bak ezan da okunuyor. Ee, önce insan arkadaşlar. İnsan, hayvan. Hayvan sevgisi olmayan zaten insan olamaz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Mamit hoş geldin canım. Nasılsın, iyi misin? Kanalımızda yedi kişisiniz arkadaşlar. Bu yedi kişilik beni üzüyor açıkçası. Ya bu kanalı bir coşturun ya. Bir coşturun, coşturun. Dur, dur oğlum. Gel bakalım. Gel, burada bir çöp kutusu var. Kutumuzu da atalım. Öyle değil mi canım benim? Çöpümüzü atalım kutuya. Ezan ne kadar güzel okunuyor arkadaşlar. İçinizden dilek tutun, olmasını istediğiniz bir dilek tutun arkadaşlar. Bugünler o günler, ne isterseniz olacak yani. Dilek tutun arkadaşlar.
Ades, hoş geldin. Ades diye okuyorum. İnşallah Ares değilsindir. Görmüyorum. Kısarak okuyorum. O da benim gözümde bayağı bir problem yaratıyor. Acil olaraktan gözlüğü tamir ettirmem gerekli. Uzak gözlüğü çok feci oldu yani. Camı yeğenim üstüne oturmuş, fark etmemiş. Bende de kabahat. Ee, koymuşum koltuğun üstüne. Camı fırladı. Tabii gözlüğün çerçevesinin şaftı kaymış oldu. Taksan da olmuyor. Tekrardan şey yapıyor. Hamam böceği, hoş geldin. Güzel mi, tatlı mı? Senin gibi esmer mi hamam böceği? Hadi bakayım bize abone ol. Ablacığından Blumi'ye yardımcı ol. Bir tıklan, maddi bir şey yok sana. Para çıkmayacak cebinden. Mobil ödeme de çıkmayacak. Abone olursan çok sevinirim. Hadi arkadaşlar. Destek. Bin aboneliğe az kaldı arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Yardımcı olun. Dileğiniz neyse içinizden geçirin arkadaşlar. Ne isterseniz olur inşallah. Gel oğlum. Gel BulMy. Ben de BulMy çok yaşasın. Allah uzun ömürler versin. Bana da ona da versin. Maddi güç versin. Ona çok daha iyi imkanlarla bakayım. Sokak hayvanlarına da yardım edeyim. Allah'tan tek istediğim bu arkadaşlar. Gel, gel, gel. Hepimize sağlık, sıhhat versin. Gel oğlum. BulMy. Haydi. Eyvah eyvah bak sokak hayvanları bağırıyor. Cav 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 cav. Ha, sıraya girdiler. Bir sürü araba. Buraların da arabaları hiç bitmiyor arkadaşlar. Ne motosikleti bitiyor, ne arabası bitiyor, ne insanı bitiyor. Bazen de biliyor musunuz? Gel oğlum, sessizlik. Sessizliği insan arıyor. Bazen de çok sessizlik de insanı ürkütüyor. Vallahi bilmiyorum. İnsanoğlunun bir ortası ne yazık ki yok, bulunmuyor. Gel bakalım. Gel annem benim. Vallahi bilemiyorum. Gel, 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 gel. Gel. Bende derman kalmamış. Gel oğlum ama sen bak beni nereye çekiyorsun? Gel buraya bir. BulMy. Gel buraya.
Yemin ederim BulMy beni yönlendiriyor. Ben onu yönlendiremiyorum. O çekip çekip duruyor. on kişisiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız. Hoş geldin. Vüsal, hoş geldin. Özbekistan, Azerbaycan selam olsun. Arkadaşlar, good morning, good night. Welcome. BulMy Story's YouTube. BulMy Friends Love. Ay. Gel. Gel. Hoş. Det. Det. Yürü. Bağsız bahçeye salıvermişler. Sokak hayvanı sandım. Ne kadar yanlış bir şey. Ben hemen bizim bahçede salsam hemen eve sokuyorum yani. Şey yapmıyorum. Açıkçası. <laughs> Ya işte böyle. Arkadaşlar kanalımız bedava. Bir tıklan abone olup bize destek olun. Bin aboneye az kaldı arkadaşlar. İzlenmelerimizde bir sıkıntı yok. Sizden ricamız bir abone olup şu bin aboneyi geçelim. Tek isteğimiz bu. Gel bakalım. Gel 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 gel. Arabalar bir yandan, bir yandan motosikletler. Hamam böceği gibi çıkıyorlar oradan buradan şuradan. Ay demin hamam böceği vardı. <laughs> Nick. <laughs> Bana kızmıyordur inşallah. Ben onu şakacıktan söylüyorum hamam böceği diye. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. Tehlike mi arz ettin? He? Gel bak sana bisküvit aldım. Besküvit aldım. Besküvit. <laughs> Ay Allah'ım hiç güleceğim yoktu. Besküvit aldım sana. Haydi bakalım yürü. Yürü. Buradan araba geçmese açacağım bağını da bir arabanın altında kalır. Vicdan azabı çekerim. O yüzden yapamıyorum. Bin abone göstereceğim. Evet. O zaman beni yakından tanıyacaksınız. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi gel. İnşallah bin abone oluruz. Az kaldı ama hani ben de inanın abone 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 demekten artık gına geldi bana da.
Oh hava ne güzel. Bugün var ya bütün her yeri açtım. Her yeri, arkaları açtım. Mutfağı açtım. Oh bir hava bir hava. BulMy rahatladı. Hayvan. Yoksa durulacak gibi değil. İlk işim inşallah tıraş ettirmek. İstemiyorum aslında tıraş olsun diye üzülüyorum ama yapacak başka bir şey yok. Çünkü çok aşırı derecede hayvan rahatsız oluyor. Bir de evi çok kıl döküyor. Bugün salonu falan hep sildim arkadaşlar. Koltuğu siliyorum, temizliyorum. Üstüne çarşaf, eski çarşafları şey yaptım, yıkadım, astım. Kendi yatağını onun güzelce çarşafını, yastığı, kılıfını değiştirdim, yıkadım. Ondan sonra ben koltuklar üzerine mutlaka örtüsünü örtüyorum ki kirlenmesin diyerekten.